Yiyorsa git kendin sor.
Ulan bak adam gibi konuş benimle, alırım ayağımın altına ha.
Gel al. Gel al gel. O da istiyor değil.
Tamam baba baba.
Sabrımı zorlama.
Bana bak, laf adam olana söylenir. Ben sana ne söyleyeceğim? Sana anca beddua edilir. Ben Şahin'i ne hale
Bora'nın Cihan ile Alya'nın aslında hiç boşanmadığını öğrenmesiyle birlikte dengeler tamamen alt üst olur. Bu gerçeği kendi lehine çevirmek isteyen Bora, kontrolünü kaybedercesine Cihan'ın üzerine gitmeye başlar ve işler tehlikeli bir boyuta taşınır. Bu kaosun ortasında düzeni yeniden sağlamak yine Cihan'a düşerken, o bir yandan Bora ile mücadele ederken diğer yandan Alya'yı bu fırtınanın dışına çekmek için büyük bir çaba verir. Ancak yükü bununla da sınırlı değildir. Kaya'nın nikah öncesi içinden çıkamadığı ruh halini fark eden Cihan, uzun süredir sakladığı gerçeği kardeşine açıklamaya karar verir. Tüm bunlar yaşanırken Zerrin de planını çoktan devreye sokmuştur. Bora'nın yarattığı kasırganın tam ortasında ayakta kalmaya çalışan Alya ve Cihan ise tüm baskılara rağmen birbirlerinden güç almaya devam eder. Fakat onların kopmayan bağına defalarca şahit olan Bora, sonunda kıskançlığına yenilir ve herkesin içinde büyük bir ifşada bulunur. Bu itiraf, Pandora'nın kutusunu açar ve yaşanacakların kimileri için bir felaket, kimileri içinse yeni bir başlangıç olup olmayacağı sorusuyla bölüm sona erer.